Uyuma hastalığına yakalanan köyün sırrı çözüldü. Kazakistan'ın Rusya sınırında bulunan Kalaçi köyünde yaşayanlar uzun süredir uyuma hastalığına yakalanmıştı. Köy sakinleri son 3 yıldır günlerce uyumalarına rağmen yarı uyanık kalkıyor, aşırı cinsel arzusu hissi yaşıyor, halüsinasyon görüyor ve ani baygınlık yaşıyorlardı. Bilim insanları Kalaçi köyünde yaşanan bu duruma bir anlam veremiyorlardı. 2012'de başlayan ve 160 insanın hayatına mal olan ve Kalaçi köyünün uyku deliği olarak anılmasına neden olan esrarengiz olayın sırrı çözüldü. Kalaçi köyü ve çevresinde uzun süren araştırmalar sonrası köy sakinlerinin hayatını büyük bir kabusa dönüştüren olayın nedeninin terk edilmiş bir uranyum madeni olduğu ortaya çıktı. Sovyetler Birliği döneminde Kalaçi köyüne yakın bir bölgede bulunan Krasnogorsk kasabasında uranyum çıkarılıyordu. Ancak uranyum çıkarılan maden ocağı yıllarca terk edilmesine rağmen etrafına zehir saçmaya devam ediyordu. Terk edilmiş uranyum maden ocağının bulunduğu bölge ve çevresinde karbondioksit oranının normalin 10 katından fazla olduğu, bu durumun bölgede yaşayan insanlar üzerinde olumsuz etkisi olduğu belirtildi. Uzun süren araştırmalar sonrası Kalaçi köyündeki uyuma hastalığının terk edilmiş uranyum maden ocağından kaynaklandığı tespit edildikten sonra Kazakistan hükümeti acil önlem almaya başladı. Kalaçi köyünde yaşayan köy sakinlerinin tahliye işlemine başladı. Köyde yaşayan 223 aileden 68'ine barınacakları yer sağlandı ve tahliye edildiler. Diğer köy sakinlerinin de yıl sonuna kadar başka bir yere yerleştirmeleri hedefleniyor. Rusya'nın başkenti Moskova ve Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da yapılan incelemelerde uranyum madeninin neden olduğu radon gazının bölgedeki yeraltı sularına karıştığı da tespit edildi.